Merhaba arkadaşlar, bugün CapCut nasıl kullanılır onu göstereceğiz.
Arkadaşlar.
İçeri gitmeyelim. Tamam bunu. Buradan şimdi arkadaşlar yeni projeye basıyoruz. Te- telefon Sare de o yüzden ben pek bir şey yapamıyorum. Yeni proje diyoruz. Bu bu ne ya? Tövbe tövbe.
Bu daha yüklü değil ki. Daha yüklü değil, yüklü.
Bu ne bu ne? Evet, buna ekle diyoruz. Şimdi karşımızda böyle bir sahne çıkıyor arkadaşlar. Buradan ayarlamaları ben göstereceğim şimdi.
Ya.
Sare de bizi izlesin. Metin diyor, bildirme diyor. Burada efektler, oran, filtre hepsini tek tek göstereceğim. En baştan başlayalım. Çuval. Burada arka plan diyor. Renk diyorum. Videonun rengini ay ayarlıyor.
Ya ver.
Burada arka plan diyor.
Ver.
Burada arka planlar var.
Ya. Ya hayır, yapma onu, yapma.
Burada da bulanıklar var arkadaşlar. Şimdi bunu görmüş oldunuz. Şuradan çıkalım bir. Bas bakalım. Telefon Sare aldı yine. Ben ne yapacağım acaba? Burada da çıkartmalar var arkadaşlar. Şşt, sakın, sakın.
Bakın.
Evet, bu videoyu böyle şey yaparken çekiyoruz arkadaşlar. Bu videoyu daha bugün birkaç saniye önce çektik. Şimdi de şey yapıyoruz. Sare stickerlere bakıyor ama bakmayacağız biz.
Bakacağım dur.
Böyle aşağı kadar göster, sonra diğerlerini göster. Böyle stickerlar ve burada da işaretleme stickerları var arkadaşlar.
Bu kadar var. Bakın.
Çok anlatmama gerek yok zaten, siz CapCut'ı açınca böyle yukarıdan böyle ayarlarsınız. Bakın arkadaşlar, e, e, güzel stickerlar da var burada. Size gösteriyorum.
Bakın.
Bunlar çok güzel. Abone olun falan yazıyor. Görüyorsunuz. Bunlardan sevdim. Ben bir tanesini indirmek istiyorum ben. İndirdiğinizde kullanabiliyorsunuz. İndirip buraya ekliyor. Hemen size bir gösterelim. Pro yazanlar paralı oluyor arkadaşlar. Çıkalım yukarı.
Ya.
Çıkalım bir yukarı, sakın prolara basma. Evet arkadaşlar, gösteriyorum. Mesela bak buna bastım. Buraya getirdi. Buraya falan taşıyabiliyorum. Sonra tamam mı? Buraya koydum mesela arkadaşlar. Tamam dedim. Burada gösteriyor. Burada böyle ne kadar çok tutacağınızı gösteriyor. İstediğiniz kadar tutabiliyorsunuz. yirmi saniyelik. İstediğiniz kadar kaç saniye, kaç dakika yapacaksınız. Yapıyorsunuz.
Merhaba arkadaşlar.
Görüyorsunuz.
Şu, şu kenarda görünüyor.
Hoş geldin.
Şimdi onu ben bir silmek istiyorum. Şuradaki çarpı işaretine basıyorsunuz. Siliniyor. Buradan
Bu ne?
ne olabilir? Video. Arkadaşlar Sardı yanımda ver bir.
Ya.
Ya, ya tamam sen tut ben kullanayım.
Mm-mm.
Buradan ya ah, metin ekleye basınca burada abone olun falan yazabiliyorsunuz. Puh.
Abone ol, ben yapacağım.
İşte dur, büyük harfle yapalım. Büyük harfle yapalım.
Hemen.
Büyük harfle yapacağız. Dur. Aa, küçüldü bak, küçüldü. O yaptım. A, B, B, B. B nerede acaba Sarıcığım? B nerede? B'yi bir bul Sarı. Şurada şunu abone ol dedim. Burada stil diyor. Stilleri ayarlayabiliyorsunuz. Bak böyle yaptım. Bir de efektler var arkadaşlar. Efektleri de gösterelim hemen. Şşt, nereye basıyorsun? Burada efe, art efektleri var. Böyle yine pro yazanlar paralı oluyor ama diğerlerini indirip kullanabilirsiniz arkadaşlar.
Ya çok güzel.
Mesela bunu kullanıyorsun. Şöyle büyütebiliyorsunuz da arkadaşlar. Göstereyim. Büyümüyor. Neyse arkadaşlar burada animasyon diyor. Ee, yazılımını gösteriyor burada. Mesela arkadaşlar ben göstereceğim. Dur. Burada biraz beklememiz lazım. Baloncuk diyorum. Burada baloncuk kullanabiliyorsunuz işte.
Ya bakın şimdi.
Bizim bir tane indirdiğimiz şey var. Nerede o? Baloncuk. Heh, bak.
Buradaymış.
Bakın böyle yapıyor. Baloncuk kullanabiliyorsunuz arkadaşlar böyle. Animasyonlara geldim mi? Açılmamış daha.
Açılsın size göstereceğiz.
Yazı tipi diyelim. Yazı tipinde böyle yazı tipleri var. Yazının nasıl yazılacağını gösteriyor arkadaşlar.
Yok, boş ver bunun.
Tamam, boş verelim. Vuruş. Dur. Şimdi stile basıyorum. Vuruş. Vuruşa geldim. Vuruşta böyle şeyler var. Parıltı. Böyle parıldatabiliyorsunuz.
Yok.
Yine pura var burada. Çuval diyoruz. Burada böyle koyabiliyorlar. Böyle koyulabiliyor. Gölge diyoruz. Burada gölgeyi ayarlıyorsunuz. Burada aralık. Biz böyle kullanıyoruz. Böyle değişik değişik şekilde kullanabilirsiniz. Kalın itatik diyor. Bu da değişik bir şey, ben bilmiyorum ama. Bakın buraya böyle yerleştirip OK'ye basıyorsunuz. Sonra da böyle çıkıyor. Taşıyabiliyorsunuz.
Sadece reklam yerine koydu.
Reklamdan çıkardım.
Reklam yerine koyma.
Tom'un yeri, Tom yerine koyacağım. Heh, tamam. Arkadaşlar böyle koydum. Bakalım izleyelim.
Merhaba arkadaşlar.
Güzel bir video oldu bakın. Gitti. Böyle reklam var. Buraya atlıyorum.
Böyle videomuz var bizim. Şimdi burada stil falan var. Efektler, baloncuk, izleme falan, grafikler diyor. Biz onlarla uğraşmadan geçiyoruz diğer şeyi. Burada ayarlaya basıyoruz. Burada ayarlama yerleri var işte.
Aa, ben bilmiyordum.
Biz bunları kullanmıyoruz. Hemen geçelim. Filtrelere basınca böyle filtreler çıkıyor.
<gasps> Ha, canım, bunlar çok güzel.
Hayat, yiyecek, filmler, gece manzarası, doğa, retro, C B. Arkadaşlar C B var. Bakın biz en çok stilden şu rengarenk olanları kullanıyoruz. Stile gir. Hah bak. Burada bunları kullanıyoruz. Mesela bunu açtım. Şöyle yüzde yüz, yüzde sıfır. Böyle ne kadar çok olacağını.
Yüzde yüz olsun istiyorum.
Bakın bak bunu da kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yüzde yüz.
Bunu da kullanabiliyorsun.
Evet bu da var. Bu da var. En çirkini bu. Ama ben şunu çok sevdim ya. Mor. Mor oldu baksana.
Ya ben ben aslında bu ya da bunu beğendim.
Sare en çok ben şu ve şu. Yani bunlardan birini kullanabiliriz arkadaşlar.
Ya ben bunu beğendim.
Bunu da geçiyorum.
Bu istiyorum.
İstiyor musun?
Ya
Ay yanlış yere girdim. Bu mu?
yüzde yüz olsun.
Arkadaşlar yüzde yüz dedik. Bastık. Şimdi yapınca tüm, tüm videoya uyguluyor. Ama ben...
Sen abone ol yazısını sildin.
Hayır, en başa koydum ben. Evet.
Hmm.
Şöyle gidelim arkadaşlar videonun en sonuna kadar.
E bu en sonuna kadar koymuş.
Habidi babidi bombidom badi bidi gello gello vellom. He, e, basınca en sona kadar koyuyor ama ben ayarlıyorum arkadaşlar. Ayarlama da var. Bakın bitişi silebilirsiniz. Ona hiç gerek yok zaten. Böyle geriye doğru götürebiliyorsun. Ay. Gel bakalım. Arkadaşlar geldik. Şöyle şurada sesi kapat diyor. Basınca videonun sesi kapalı diyor. Yani sesi olmadan da çalışabiliyorsunuz. Hey fitler. Tamam. Eyvah ayarlamıyor. Hih. Nereye girdi? Oy ne yapmışım ben? Ben reklam çıkmadan önceye kadar koyacağım. Hop aboneniz gitti. Bu da gitti. Hemen reklam başlıyordur. Şöyle biraz geri alalım. Böyle gidiyor. Sonra reklam başlıyor arkadaşlar. Reklamı sili kesme yeri var. Onu ben gösteremeyeceğim maalesef arkadaşlar. Böyle gidiyorsunuz. Bastığınız an bak böyle yapıyor. Başlatalım.
Niye göstermiyor?
Merhaba.
Tamam.
Arkadaşlar işte böyle ayarlayabiliyorsunuz.
Olur.
Burada ses diyor. Sese basınca telif hakkı, sesler, efektler, ses efektleri var. Çıkartıldı. Kayıt edebiliyorsunuz kendi sesinizi. Oraya yükleyebiliyorsunuz. Biz bunlarla uğraşmadan şöyle bindirme diyor. Bindirmede bindirmede arkadaşlar şöyle bir şey.
Evet.
Nasıl anlatsam, he, kendinizi şöyle iki, mesela iki videoyu üst üste koyma. Yani bindirme öyle bir şey. Böyle bindirmeye basıyorsunuz, başka bir video seçip yan tarafa kare, yuvarlak bir şekilde maskelemeyle yapabiliyorsunuz. Maskelemeden seçebiliyorsunuz. Şimdi çıkartmalar diyor. Bakın. Çıkartmalara basıyorum. Sonra doğru diyorum, böyle metin şablonu falan çıkıyor arkadaşlar.
Bakayım.
Ben metin şablonunu göstereceğim. Şimdi buradan metin şablonuna geldik. Böyle
Ya, a Barbie.
metin yazabiliyorsunuz.
Barbie.
Baby, he, falan. Böyle şeyler yazabiliyorsunuz.
Barbie.
Barbie trend falan yazıyor arkadaşlar. Böyle bunlar şöyle kullanıyor arkadaşlar. Basıyorsunuz, istediğinizi yazıyorsunuz. Bu şekilde yazıyor yazıyor. üç üç D dedim. Böyle şeyler çıkıyor. Başlık, başlığa gidelim bir. Başlıkta bunlar var. Sosyal medya. Ha bak, buradan kullanabiliriz biz. Vlog.
Burayı ben çok seviyorum.
Vlog var burada. Şimdi kısım da var arkadaşlar. Kısmı da size göstereyim.
Bu çok güzel.
Kısım. Burası da kısım işte. Kapanış. Burada kapanışlar var. Kapanış yazıyor. Kıvılcım. Kıvılcımla değişik bir şey işte. Burada arkadaşlar aşk.
Ya bunu da çok sevdim bunu da.
Aşk diyor. Aşk. Pro işte. O pro.
Bunu da bende çok olması lazım.
Pro. Arkadaşlar alt yazı. Bunlar da alt yazı.
Dur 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 dur.
Hı.
Ben sonra bunları eklemem lazım yoksa çıldıracağım.
Tamam. Tamam tamam. Sonra eklersin video bit video bittikten sonra. Alt yazı dediğimizde böyle tekrardan çıkıyorlar. Noel. Bakın bu ikisi pro. Zaten pro olması normal. Çünkü çok güzel bir şey. Ne güzelse o pro arkadaşlar.
Evet.
Bu mesaj. Mesaj balonları var böyle.
Aga bir şey olmaz, bu ne yapıyor?
Bu da etiket. Etiketler var. Bu da haber bak. Ben bunları çok seviyorum. Aşağı böyle haber gibi koyuyorsun. Aa, sadece biz marketçilik çekmiyoruz. Yüzde yirmi indirim.
Arkadaşlar burada tam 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 şş, şş, Allah indirdi.
Hmm, bana ben şimdi koyacağım sonra. Allah kahretsin. Sil.
Sil lan sil sil. Ne yaptın lan, nereye gitti?
Sonra koyacağım. Sonra koyacağım.
Nereye gitti?
Tamam mı? Sonra koyacağım.
Tamam dur. Dur. Metin şablonu baştan geldik arkadaşlar. Vlog vlog. Kıvılcım. Noel. Etiket ve haberler. Arkadaşlar burada ha haberlerle ilgili şeyler var. Bunları aşağı ekleyip istediğinizi yazabiliyorsunuz.
Aslında haberler bunları kullanıyor.
Hayır, başka bir şekilde e, farklı bir şekilde kullanıyorlar arkadaşlar. Onlar bu zaman diyor, böyle saat gösteriyor, saatleri.
Bir şekilde kullanıyor.
Festival, bunlar festival.
Dur bir dakika, şuna bakacağım.
Bunlar saat, saati gösteriyor. Bunlar da festivale, festival yazan yerde baloncuklar var burada.
Hmm, çok güzel.
Bu kadar işte, başka bir şey yok burada.
Bu iğrenç.
Şimdi buradan çıkartmalar diyor. Otomatik şarkı sözleri, onunla bir işimiz yok. Otomatik altyazılar diyor. Buna elimi bulaşmayacağım bile. Sonra şöyle geçiyorum. Ay nereye girdik? Şöyle geçiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar. Bakayım. Heh, evet.
Ben bir durdur.
Burada.
Bir durdur.
Tamam, bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar şeftali yiyoruz.
Dur.
Buradan da sonra
Dur ben hemen geliyorum.
otomatik şarkı sözleri dedim.
Hemen geliyorum.
Bunları geçiyorum.
Anne.
Şimdi ben buradan şey yapacağım. Oran diyeceğim. Buradan uyum diyor. Burada TikTok. Bu Instagram. Bu YouTube. Bu diğer YouTube. Bu da üç otuz dört büyük şekilde gösteriyor. Biz uyum kullanacağız arkadaşlar. Uyum dedik. Tamam dedik. Şimdi şöyle arkadaşlar. Şu büyütme kısmı var. Bastım. Tam ekran izleyebiliyorsunuz böyle videonuzu.
Dünyanın en kötü günündesin.
Neden?
Sokak lambaları sönmüş.
Arkadaşlar bizi taklit ederken bizi taklit ederken arkadaşlar şu an gece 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 video çekiyoruz.
Evet. Nasıl ya? Ay. Sen ne yap?
Büyük ekran yaptım. Arkadaşlar böyle kapatın.
Kapanıyor, yapacak bir şey yok artık.
Böyle yapıyor işte. Bakın burada ses ekle diyor. Aşağıda göstereyim. Ses ekleye basınca telif hakkı efektler falan diyor. Sesler dedim. Buradan şeyler çıkıyor. Şarkılar, sesler. İşte. Buraya dokunmayalım. Efektler diyor. Bak ben bunları seviyorum. Ses, ses efektleri.
Desk, yon, film. Böyle food, ye, yemek yemek sesleri. Mesela yemek yerken bir ses hey, şey, efekti var. Am, am, am diye bir şey falan var işte. Animals diyor. Değişik bir şey. Magical, Magic, Musical Instrument, Horror, Big Me, değişik değişik şeyler işte. Çıkalım buradan. Şimdi kapağa basıyoruz. Kapağı ayarlıyoruz ama kapağı yapmıyor böyle. Ayarlıyoruz ama videoyu yükledikten sonra kapağı aynı yapmıyor. O yüzden yapacak bir şey yok arkadaşlar. Böyle şablon kullan falan diyor. Şablon kullan dedim. Ben burada şablon kullanmayacağım ama. Baksanıza bu bunları videonun başına ekleyebiliyorsunuz ama hiç gerek yok. Ben hiç sevmiyorum bunları. Food falan.
Ben de.
Metin ekle diye, diye bak yine efektler falan. Bakın böyle efektler işte. Stil, yazı tipi falan. Hemen şöyle bir Sare ve Mert'in oyun dünyası yazalım mı? Sare ve Mert'in oyun dünyası. Güzel. Buradan efektler dedim. Buradan efektler kullanabiliyorsunuz. Bak. Böyle oldu. Anlatmıştım zaten efektleri. Biraz küçültelim. Sığmadı çünkü. Böyle koyuyorum. Baloncuk. Bir tane de baloncuk kullanalım. Güzel olsun.
Dur.
Sare'nin indirdiği baloncuk nerede ya?
Şurada.
O çok güzel. Sare'nin.
Ya çok geçti.
Yo, bakıyorum ben. Yok. Ay, haber yerlerine girdik.
Çok gitti.
Arkadaşlar burada yok. Burada yok.
Maalesef yokmuş burada.
Burada yokmuş arkadaşlar.
Burada yokmuş. Burada gerekmiyor.
Fa- farklı bir baloncuk kullanalım. Miss you.
Ama
Ha, değişik şeyler var işte böyle. Kullanabiliyorsunuz. Ay.
kullanma onu ya.
Tamam. Ay ne oldu lan? Geri al pano. Hepsini seç. Yapıştır falan diyor. Biz bunlarla uygulan ilgilenmeyelim. Yazı tipi diyelim. Ama yazının tipi var arkadaşlar.
<laughs>
Buradan yazı tipi bir tane almak istiyorum. Bir tane Dida alalım mı? Dida. Çok değişik. Kalın.
Hayır, hiçbir şeysini almayalım.
İşte tamam tamam dur. Nereye basıyorsun? Dikkat et.
Normal kalsın öyle.
Tamam. Ya tamam bir kapat kapat şu. Bunu niye kapatmıyor? Ha? Bu ne? <gasps> Ne yaptım? Ne yaptım? Ne yaptım?
Tamam bırak, bırak gitsin bura. Böyle kitap başa yaptık işte. Ne yazdı bu? Ay ne oluyor? Heh. Şöyle. Yukarı aşağı koyabiliyorsunuz. Ben ortaya şöyle yapıştıracağım arkadaşlar. Kaydet diyorum. Kapağı kaydetti. Baştan başlıyoruz. Merhaba. Böyle arkadaşlar efektlere giriyoruz. Vücut efektleri, fotoğraf efektleri. Biz video efektlerine girelim bir. Sonra diğer efektleri de göstereceğim. Fotoğraf efektlerini. Sonra gösteririz başka bir videoda arkadaşlar. Burada trend böyle efektler var işte. Aa bak film iki çok güzelmiş. Böyle şeyler işte.
Ben ım, bilgisayarla dinleyeceğim bir şeyleri.
Sare bilgisayarın başına gidiyor. Açılış ve kapanış. Biz özellikle buradan kullanırız. Hı. T V kapalı diyor. T V açık.
Mersin.
Son. Son indirdim ben. Dikey açık. Ha yazı tahtası çok güzel.
Mert.
Hı. Lens.
Bilgisayarı açabilir misin?
Tamam dur. Tarama. Gece kulübü. Yıldız. Bozulma. Retro. T V. Ay retro ne? Ya. Bir, bir, ben ne, ne seversem o paralı çıkıyor. T V, arıza, kıvılcım.
Ay yaptı.
Kelebekler. Bak.
Durun artık.
Dur bir dakika.
Neyse ben kulaklık takacağım.
Kıvılcım. Ya.
Seni duyuyorum ama.
Kıvılcımlar çok güzel ya. Kelebekler arkadaşlar. Karanlık oy vlog. Aşk. Işıltı. Böyle böyle efektler var. Vücut efektlerine geldiğimizde sadece vücuda uygulanan efektler var. Biz bunları bu videoda kullanamayız zaten. Ay ne oluyor ya? Burada klon diyor bak. Sizin klonunuzu yapıyor. Bakın burada paralı olmayan ne var ki ya? Hepsi paralı arkadaşlar klonun. Ha bak. Tıpatıp yapısı diyor. Vuruş. Halüsinasyon falan. Süper güçler. Oo. Süper güçler neymiş? Öz çekim. Böyle vücudunuza sadece vücudunuza uygulayan efektler var arkadaşlar. Bunda gerçekten fotoğraf efektleri var. Bunlar fotoğraf için arkadaşlar. Bunlara bakmıyorum. Zaten böyle gösteriyor. Biraz buna rengi inik şekilde gösteriyor. Çünkü bu bir video fotoğraf efekti kullanamıyoruz.
Buradan başka bir şey görüyorsunuz, bana söyleyin. Ay nereye girdi, nereye girdi? Ben bindirmeye bastım. Bindirmek mi ekleye sakın basmıyorum. Ve burada H P falanlar var. Burada şeyler var işte. Kalitesini uyguluyorsun. dört K, iki K falan. Kalite yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben bunlara basmayayım. Ben sonra arkadaşlar bakın. Şurada he, yukarı çıkarma diye bir he, hemen o o bin seksen P'nin yanında hemen yukarı yukarı ok var. Ona basınca videoyu uygulamaya basıyor. Yani göstereyim. Ona basınca hemen videoyu indiriyor ve inince videoyu yükleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Basıyorum. Bastım. Dışa aktarılıyor. CapCut'ı açık bırakın, ekranınızı kilitlemeyin diyor arkadaşlar. Başka göstermediğim bir şey var mı? Çık dedim. Hmm, başka, başka göstermediğim bir şey yok galiba. Evet, kalmamış bir şey. dört K nasıl bir şey acaba? dört K'ya bakalım. iki K dört K dedi. Büyük oldu biraz. Galiba. En düşük yere getirdim. Yani kalite böyle ayarlanıyor arkadaşlar. Ay. Şunu şöyle koyayım. Şunu dört K yapalım ya. dört K'lık videomuz burada bitmiştir ve görüşürüz diyorum. Bay bay arkadaşlar. Bu videoda biraz uzun oldu ve neyse bir şey olmaz ve görüşürüz arkadaşlar. Böyle dışa aktarılıyor yüzde yüz olunca sonra çıkıp videoyu yükleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle kanal açtıysanız eğer böyle he, kullanabilirsiniz. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay. Görüşürüz. Başka bir videoda nasıl video nasıl yükleniyor onu öğreteceğim arkadaşlar. Bay bay ve görüşürüz.